Gençler matematiği seven var mı? Gerçekten seven.
Hocam seviyoruz gerçekten.
Hadi bakalım, Allah kolaylıklar versin. Kaçıncı sınıf? 10. sınıf. Afiyet olsun.
Kütüphaneyi kullanmayla ilgili bir proje geliştiriyoruz.
Afiyet olsun.
Belediyemizin yeni yaptırdığı kütüphaneyi.
Afiyet olsun.
Kocasinan'daki bütün okullarımızdan onu arkadaşlar öğrendiler. Hatta geçen gün Ahmet Arısoy'dalardı.
Afiyet olsun gençler.
Oraya gönderdik. Yani sadece kütüphane değil, bunu çok
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun gençler.
çocuk geldiği zaman kütüphaneyi görsün, orada sahip içsin, çay içsin,
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
anaokulu öğrencileri için köşede küçük bir oyun alanı.
Afiyet olsun.
Sağ ol abi. Teşekkürler. Sağ ol abi.
Afiyet olsun arkadaşlar. Afiyet olsun.
Allah izin verirse bekliyoruz.
Merhaba. Arkadaşlar afiyet olsun. Sizinki 9. sınıf mı? 10. sınıf. Gençler size başarılar diliyoruz. Ailelerinize selam söyleyin. Hayırlı günler diliyoruz. Ama ne istiyoruz sizden?
Başarı. Başarı.
Başarı için ne gerekiyor?
Çalışmak.
Güzel. Sizden çalışmanızı istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. En çok matematik, Türkçe. Bak, matematik ve Türkçeyi bildikten sonra çözemeyeceğiniz hiçbir şey yok.
Öyle hocam.
Tamam mı? Hayatı bile çözersiniz. Matematiği çözdüğünüz an hayatı çözmüşsünüz demektir. Nasıl olmuyor ya?
Vallahi olmuyor başkanım.
Çözülmeyecek bir şey yok. Bir de burada size bir tane kütüphane yaptık biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet. Kütüphaneyi sizin için yaptık. Kitap okumanız için, ders çalışmanız için. Bir araya gelip vakit geçirmeniz için. Yani elbette ki. Evet, saatlerini uzattık. Biraz önce söyledi Bahar dedi. Bahar rest çekti, dedi ki eğer dedi cumartesi günü olmazsa dedi ben çalışmayı bırakıyorum dedi.
Evet başkanım, cumartesi.
Cumartesi günü açtık.
Cumartesi işte orada.
Full gün. Evet. Hepinize Allah zihin açıklığı versin. Bahtınız açık olsun. Türkiye'nin geleceği, umudu, istikbali gençler sizlersiniz.
İnşallah.
Ahlaklı, başarılı, karakterli. Hepiniz öylesiniz ama bundan sonrasında daha fazlaca hayatın içerisinde sizlere ihtiyacımız var.
İnşallah.
Tamam. Hadi kolay gelsin. Hayırlı günler. Hoşça kalın.
En büyük başkan bizim başkan.
Çaktırma, boş ver. İsterseniz şunu Daha güzel olur.
Ama doğru diyor.
Çok mutlu oldum. Hoşuma gitti. Tekrarını diliyorum.
Sabah haberini aldığımda gerçekten çok mutlu oldum. Çok sevindim. Devamını dilerim.
Çok güzel bir etkinlik oldu okulumuz açısından. Çok rica ediyoruz, teşekkür ediyoruz.